İyi akşamlar. Ee, atmosferi çok iyi olmayan, e, deplasman takımlarının konsantrasyonda sıkıntı çektiği bir sahada oynamak zorunda kaldık bugün. Ee, maça ikinci dakikadan başlayacağım. İkinci dakikada Yasin'e sarı kart, net bir şekilde sarı kart gösterdi hocamız. Fakat sonraki ikinciyi göstermekten imtina gösterdi nedense. Bize göre ve birçok kişiye göre tekrar tekrar seyrettik. Sarı kart, ikinci sarı karttan oyundan atmalıydı diye düşünüyoruz. Eğer o kartı gö- görmüş olsaydı oyunun tamamen seyri değişecekti. İlk yarıda pozisyon verdik ama pozisyonları da kurtaran veya önleyen arkadaşlarımız sahada görevlerini yaptılar. Attığımız penaltı golüyle e, maçı bir sıfır ilk yarıyı bitirdik. İkinci yarı oyun gitti geldi. E, üç ikiyi yakaladık. Finale beş dakika kala. Maalesef e, yorumları ve eleştirileri duyduğum için hemen onlara cevap vermek istiyorum. E, Lemina geçen hafta da onu korumaya çalıştık. Fenerbahçe maçında tam e, oynattık. E, Cuma günkü antrenmana çıkmadı. Cumartesi günkü antrenmanımızda kontrollü bir şekilde antrenmanını yaptı. Ve oyundan çıktığı sürede e, ayağındaki ağrıdan dolayı kontrol edilmesi veyahut da hmm, kollanması gereken ağrıdan dolayı oyundan almak zorunda kaldık. E, defansif bir orta sahanın üç iki skor e, varken oyundan almayacağımızı sizler zaten biliyorsunuz. Onu takdir etmenizi de rica ediyorum. E, oyundan çıkışıyla defansif özellikleri iyi olan bir oyuncu Cuesta. E, stoper pozisyonunda oynuyor genellikle. Mamadou Fall da kanat oynuyordu. O pozisyonda değiştiler. E, mevki değişikliği oldu. E, ancak Mamadou Fall'un e, etkili olduğunu gördüğümüz için o oyuncuyu orada stoper pozisyonunu ve bek pozisyonunu beraber yürütebileceğini düşünerek o değişikliği yaptık. Ama futbolda hatalar vardır. Yıllardır teknik adamlar ve yorumcular söylüyorlar. O hatalardan bir tanesiyle bana göre çok net penaltı değildi ama Ee, verilmiş olan penaltıya da saygı duyuyoruz. Penaltıyla üç üç berabere bitti. Önümüzde çok önemli maçlar var. Ee, hocamız takımımızın başında olacak önümüzdeki hafta. Ee, bu maçta takımın başında olmasını gerçekten en çok isteyenlerden biri bendim. Çünkü yüzüncü galibiyetimizi alacaktık. Ona kısmet olacak gene gelecek hafta. Onu bir teknik adamın böyle ceza almasını ve takımından uzaklaştırılmasını veya uzak tutulmasını esefle kınıyorum. Spor adamı olarak. Ee, teknik direktör beyanıyla ceza verildiği, maç cezası verildiği çok görülmüş şey değil. Hatta hiç görülmemiştir. Takımdan onu uzaklaştırmak, takımın başında bulunmasını önlemek hiç kimseye bir şey kazandırmaz. Kötü bir örnek olarak tarihe geçecek bu. Hocamızı önümüzdeki hafta takımın başında görerek, takımın başında bulunmasını hazmederek izleyeceğiz, izleyeceksiniz. Oyun devam edecek. Şampiyon biz olacağız.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.